Abi sen o A V M'den, A V M'den Bakırköy'e taksimetreni açmadın.
Yok, açmadım abi, yalan yok.
Tamam.
Kem sağ. One hour. Bu adamlar e, depozitoya gitmişler abi.
Bir saniye göndereceğim.
dört yüz lira yazmış, altı yüz lira vermişler. Ondan sonra Bakırköy'e pazara geçmişler. Araba iki saat beklemiş. iki saat bekledikten sonra buraya gelmiş, üç bin beş yüz T L para istemiş. Mevzu bu.
Mevzu bu.
Bak, iki saate üç bin beş yüz istememiş. Bakırköy'de iki saat beklemiş. Oradan buraya gelmiş. Ondan sonra üç bin beş yüz T L para istemiş. Yemine gerek yok abi.
Başkası olsa, he, bir başkası, aynen.
Bunlar da yemin eder. Sen de
Yani
Öder.
çözülmez bu iş.
Yok.
toplamından biz gerekli işlemleri yap yapacağımızı söyleyin.
Tamam.
Ondan sonra davacı şikayetçi değillerse biz onları gönderelim.
Davacı şikayetçi değil.
Tamam, başka ticariye bir gün gönderelim, bu araca biz işlem yapacağız.
Eş fındık.
Ama benim hani sahtekarlığım olsa kendim ayağımla yollamam ki, derim git derim, kocası git derim.
Ama ben de sana söylüyorum, eğer onlar da sahtekar olsa onca onca yolu taksimetreyi açmadan gitmişsin ve adamlar hala diyor ki biz taksicinin parasını vermek istiyoruz.
İçimde bir şeylik olsa, sahtekarlık olsa. Evet. Verelim. Evet. Yok, taksimetre açmadım, onu unuttum.
Doğru mu?
Hani çünkü bekle bizi dedi diye.
Ya unuttum diye bir, bir şey yok yani.
Doğru. Yok yok.
Taksimetreye yolcu biner binmez taksimetreni açmak zorundasın.
Tamam aynen. Yok yok abi, e, ben açtım zaten, orada gittim, o parayı verdi ya. Parayı verdi, indiğinde dedi ki bekle sağa çek, bekle bizi Bakırköy Pazar, okey dedi.
Evet. Evet.
Hani taksimetre sıfırlamıştım. Bekle para, ben bekle bir şey hani dur veya dedi, bana bekle şey demedi. İndikten